Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çıkaracağız. Bugün Erangel haritasında school atlıyoruz arkadaşlar. One Man Squad olarak. Bu arada arkadaşlar bugün rekorumu kıracağım. One Man Squad'da 19 benim. Bugün 22-23 almayı düşünüyorum. Biliyorum sizin için 19 kill düşük olabilir ama benim için biraz fazla. Çünkü niye diye sorarsanız ben yeni başladım PUBG Mobile'a. YouTube kanalımda benim gerçek PUBG ve like videolarım var. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada size önemli bir duyuruda bulunmak istiyorum. Her gün YouTube kanalımda canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Akşam 3'te başlıyoruz. Gece 3'e kadar bu sürüyor. Canlı yayın. UC ödüllü arkadaşlar. Şart yok. Kill şartımız yok arkadaşlar. Sadece birinci ol. Mesela Squad'da 4 kişi değil mi? Squad 4 kişilik. 4 kişiden 3 hayatta o 3 alabilir UC arkadaşlar. Onu da söyleyeyim baştan. Hep UC ödüllü oda kuruyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle bildirim zil sesini açın. Bu gibi olaylardan haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum. Umarım videodan keyif alırsınız. Öpüyorum. Muah. Am Hatice. Bu ne lan? Oğlum kimse gelmedi mi? Abi millet rank kasıyor ya. Gelmiyorlar ya. Gelmiyorlar. Allah Allah. Lan kafam karıştı. Nereye kaçıyorsunuz lan?
Roshok tepesine bir çıkayım. Burada bunlar kafayı yemiş ya. Bunların bir adamı daha eksik. Bir adamı daha olacak. Ne yapıyorsun orada? Çakal. Bu ne lan? Adam mı lan? Geliyorum geliyorum. Size geliyorum. Ben geliyorum. Bundan sonra böyle abi rush. Geliyorum. Gördüm seni. Gördüm gördüm. Hop hop. Sen ne zaman atladın oğlum?
Of. Arkadaşlar böyle hani kaçarak oyun oynarsanız yani bir şey başaramazsınız. Sürekli rush oynayacaksın. Hep üstüne o rush, yani sürekli rush oynadığınız zaman size bir özgüven geliyor, yani böyle bir hırs geliyor. Birinci olma hırsı geliyor. Anam avradım olsun. Bombardımana düşeceğim, hemen şu hangara girmem lazım. Anam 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 gidiyorum. Araba var, araba var, araba var, araba var, araba var. Araba var. Aha ses. Ses de aldım. Bunlar kaç kişi ki? Bunlar adamlar nerede? Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu arada öyle bir heyecanlıyım. Yani kendi rekorumu kırsam ya çıldırıyorum abi. İnanır mısınız ya, çok uğraşıyorum bak. Yani bunu bir seferde yapmadım bak. 2 gündür video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ya inanır mısın? 2 gündür uğraşıyorum. 2 gündür. Yayını da erken kapatıyorum. Sırf win alayım diye. Kill çıksın diye erken kapatıyorum. İnşallah başarabilirim ya. Ben birinci olmayı o kadar çok istiyorum ki. Orası dolu. Dolu orası. Ses vermeyeceksin abi, ses. Tepeyi almam lazım.
Beni bayılttı. Abi niye bu kadar sekiyor bu silah ya? Liseye doğru gideyim ben. Ananın avradını. Lan adamların içine gelmişiz lan. Lan ulan ulan kaç kaç. Oh. Abi hangarda durmalıydım ben ya. Sıkıştım sıkıştım, çok kötü sıkıştım. Kim benim adamlarımı? Benim. Gördüm seni. Yanlış yoldasınız birader, yanlış yoldasınız. Yanlış yoldasınız. Burası benim mekan. Lan lan nereye duruyorsun? Nereye çağırıyorsun lan? Fileyi göremedim.
Gördüm seni. Aha ses aldım. Ah dostum ah. Burada şu adamları vurmam lazım. İleride gördüydüm. Abi yemin ederim çok heyecanlı. Kaç kişi kaldı? 3 kişi. Gitti. Sen oradaysan seninkiler yakınlarda bir yerde. Sonuncu geliyor, sonuncu. Ya arkadaşlar inanır mısın? Çok heyecanlıyım. Ne bileyim ya. Vallahi bile var ya, 2 gündür uğraşıyorum. 2 gündür. Ama cidden harbi çok beklemediğim yakındasın. Beklemediğim kilo aldım. Gördüm seni. Ah canım benim. Anam.